Benim de başıma geldi arkadaşlar. Belli bir müddet sonra temettüler o kadar büyüyor ki resmen sizi dürtüyor, yerinizde duramıyorsunuz. Artık şunu alabilirim, bunu alabilirim. Beyniniz sürekli buraya yönleniyor, bu şekilde çalışmaya başlıyor. Yani resmen o parayı harca diye beyniniz size elinden geleni yapıyor. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Ben Barış Cengizoğlu, Yatırım ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar lafı çok uzatmayacağım. Bir önceki videoda bahsetmiş olduğum konuya vermiş olduğunuz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Bu konuyu burada kapatmak istiyorum artık. Çok fazla uzamasına bence gerek yok. Bu kısa teşekkürden sonra da hemen videomuzun konusuna geçmek istiyorum. Temettü yatırımına başladınız. Ömür boyu maaş alabileceğini düşünenler var. Zengin olacağını düşünenler var. Borsada para kazanmanın en kolay yolunun bu olduğunu düşünenler var. Ama bunları düşünenler bu konu hakkında ne kadar bilgiye ve stratejiye sahip kocaman bir soru işareti. Eğer bu iş bu kadar kolay olsaydı, düşünüldüğü kadar kolay olsaydı hepimiz şu anda en lüks sahillerde uzanmış içeceklerimizi içiyor olurduk herhalde, öyle değil mi? Bu videonun konusu da bu olacak. Biraz sonra anlatacağım yanlışlara düşerseniz hayal ettiğiniz finansal özgürlüğe ulaşmak gerçekten çok zor olabilir. Yatırımcıların, daha doğrusu temettü yatırımcılarının en sık yaptığı hatalardan ve bunları nasıl önleyebileceğinizden bahsetmeye çalışacağım. Çünkü herkes pasif gelirle emekli ya da zengin olacağım diye düşünüyor ama bu işin bir de kötü yanları var, değil mi? Temettü yatırımcılarının yaptığı yanlışlar var. Bu işin iyi olduğu kadar kötü yanları da var. Doğru bilinen yanlışları var. Hepsini sizlerle elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Mesela her zaman kazanırım diye düşünmek, portföyde aşırı hisse tutmak, yanlış maliyet hesaplamak, portföyü takip etmemek, şirketlerin finansallarına bakmamak, raporlarına bakmamak gibi bir sürü yanlış var. Eğer sen de bu yanlışları yaptığını düşünüyorsan finansal özgürlük hayatın paramparça olabilir. Gel en baştan bu yanlışları beraber düzeltmeye çalışalım. Ben bu videoda elimden geldiğince temettü yatırımının doğrularını, yanlışlarını, kötülüklerini, iyiliklerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Temettü yatırımı gerçekten dünyanın 8. harikası arkadaşlar. Doğru yapıldığında, doğru strateji uygulandığında, doğru bilgilerle, doğru şirketlerle yola çıktığınız vakit biraz önce saydığım her şeye ulaşmanız mümkün. Zengin olmanız da mümkün. Her ay maaş almanız da mümkün. Ama dedim ya, her işte olduğu gibi bu işi de doğru yapmak işin en önemli püf noktası. Doğru şirketi bulup doğru yatırımı yaptığınızı düşünün. 20 yıldır da bu yatırımı yaptığınızı hayal edin arkadaşlar. Alacağınız temettülerin ne kadar katlanacağını, yatırımınızın ne kadar büyüdüğünü, kazancınızın hayal bile edemeyeceğimiz yerlere geldiğini zaten kanalda birçok hesaplama videosunda sizlere anlattım, ispat ettim. Ama bir tane de örnek olarak buraya koyayım. Bu arada bu videoda ismi geçen, görüntüleri geçen şirketlerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sadece örnek amaçlıdır. Videonun konusu gereği sizlere anlatmak için, resimlerle de bunu takviye etmek için örnek olsun diye aldığım şirketlerdir. Şimdi geçelim ilk maddemize. Bana göre önemli maddelerden biri, sürekli de zaten size vurguladığım maddelerden biri. Yüksek temettü verimine aldanmak. Arkadaşlar kanalda bununla ilgili de video var. Çok fazla uzatmayacağım. Yüksek temettü veren şirket her zaman iyi şirket demek değildir. Her zaman çok kazanacağınız anlamına gelmez. O videoyu açıp izlerseniz temettü şampiyonu denen hisselerin temettü şampiyonları listesinde olmayan hisselerden çok daha az getirisi olduğunu göreceksiniz. Çok daha az temettü verdiğini de göreceksiniz. Hocam bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Açın arkadaşlar lütfen o videoyu detaylıca izleyin. Çünkü ben bunu anlatmaya kalkarsam burada tekrar bu ayrı bir video konusu çok uzun sürer. Sakın ola temettü verim listesini açıp o yüzdelik dilimlere aldanıp portföyünüzü ona göre yapmayın. Ayrıca o şirketlerden bazıları birkaç sene yüksek temettü verip yatırımcı çekmek isteyebilirler. Bunları göz ardı etmeyin. Her şirket her sene temettü verecek diye bir kaide de yok. Bunları asla unutmayın. 2020 yılında hepimiz görmedik mi pandemi zamanı? Koca koca dev dev şirketler temettü vermediler. Verenler de oldu işlerinde ama vermeyenler de oldu. Mesela Tüpraş temettü vermedi. Ama ne oldu? Biz Tüpraş'a güveniyorduk. Koca oğlan dedik. Pandemi çıkışı fazlasıyla yatırımcısını ihya etmeyi de bildi. Bunun tam tersi örnekleri var mı? Tabii ki var. O yüzden tekrar ediyorum. Temettü verim yüzdesi hiçbir şeydir. Şirketi araştırmanız her şeydir. İkinci konu, şirketin finansallarını anlamamak. Temettü dağıtıyor diye her şirket çok sağlam değildir arkadaşlar. Her şirket çok sağlam şirket olmak zorunda değildir. Ama keşke öyle olsaydı tabii. Bunu şöyle düşünün. Bir restoranta gidiyorsunuz. Garson geliyor, sizin önünüze menü koyuyor. Kardeşim ben menü istemiyorum. İşte 3. sayfadan ikinci yemeği yiyeceğim, ne çıkarsa bahtıma diye sipariş veriyorsunuz. Ama aslında siz şirketin finansallarına bakmadığınız için şirketin Everest Dağı gibi olan borçlarını görmüyorsunuz. Ama temettü ödüyor mu? Ödüyor. Sonra ne oluyor? O temettü birdenbire kesilmeye başlıyor ve sizin portföyünüz birdenbire duruyor. Bu yüzden hisselerin sadece temettü ödeyip ödememelerine değil, finansallarını da çok iyi öğrenmeniz gerekir arkadaşlar. Bunlara dikkatli şekilde bakmanız gerekir. Diğer maddemiz, bileşik getiriyi göz ardı etmek. Bileşik getiri paranın sizin için para kazanması demiştik arkadaşlar. Yani paranız siz uyurken bile değer kazanabiliyor. Bu getiri yöntemini benimserseniz. Bu temettü yatırımında nasıl oluyor? İşte şirketin kendi performansı, alınan temettüleri yemeden tekrar üzerine koyarak ya da bedelli ve bedelsiz hisse senetleri sayesinde, sizin aylık alımlarınız sayesinde bunların hepsi katlanıyor, katlanıyor, katlanıyor ve bileşik getirinin gücünü oluşturuyor. Bununla ilgili de bir video var kanalda. Onu da açıp izlemenizi tavsiye ederim. Bileşik getiriyi tam olarak anlayabilmeniz için. Kimi yatırımcılar bileşik getiriyi göz ardı ediyorlar. Bileşik getiriye inanmıyorlar. Belli bir süre sonra temettüleri harcamaya başlıyorlar. Ya da şirketin karlarından çekim yapıyorlar. Gerçekten ihtiyaçları olmadığı halde diyelim. Böyle bir vurgu da yapalım. Bu da temettü yatırımında fazlasıyla doğru bilinen yanlışlardan biri. Temettü yatırımı hedeflerinize ulaşana kadar ona dokunulmaması gereken bir yatırımdır. Zaten temettü yatırımında en zor şey, en sabır isteyen şey bileşik getirinin gücünü görme sürecidir. Bu meşakkatli bir süreçtir. Ama bunu görüp anlamaya başladığınızda fark edeceksiniz ki kazançlarınız hızla büyümeye başlayacak, hızla katlanmaya başlayacak. Biraz önce verdiğim örnekteki gibi 20 yıl önce bir hisse almış olsaydınız inanın nerelere geleceğini çoğunuz tahmin edemezsiniz. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. Bileşik getirinin gücüne inanın arkadaşlar. Yanlışlardan biri daha, tek bir hisseye yatırım yapmak. Hani portföy kurarken hep bir deyim vardır. Tüm yumurtaları aynı sepete koymayın diye. Yanlışlıkla çarparsınız, bir şey olur, yumurtaların hepsi kırılır diye. Tek bir hisseye aşırı bağlı kalmak, tek bir hisseye yatırım yapmak bana kalırsa bu işin en büyük risklerinden biri.
Diversifikasyon yani portföy çeşitlendirme temettü yatırımcılığında bence işin sırlarından biri. Ama portföy çeşitlendirmek için de bilmemiz gereken bir sürü şey var değil mi? Öğrenmemiz, anlamamız gereken bir sürü şey var. Portföy çeşitlendirirken de çok dikkatli olmamız gerekiyor. Neden? Buradan hemen diğer yanlışa geçelim. Portföydeki hisse sayısını doğru ayarlamamak. Sizce çok fazlaysa çok kazandırır mı? Bence hayır. Portföyünüzde fazla hisse tutmak, eğer bu yatırımı tam manasıyla yapıyorsanız her şeyi takip edeyim, her şeyi kontrol altında tutayım derken sizi büyük yanlışlara sürükleyebilir ve bence de sürükler. Zaten çoktan çok olmayacak arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Düşünsenize bir tane sirk cambazı düşünün. Hani böyle sopaların üstünde tabakları çeviriyorlar ya. Onlar ne yapıyor? Onların bile bir sınırı var. Birinciyi eline alıyor, döndürüyor. Sonra ikinciyi alıyor, üçüncüyü alıyor, dördüncüyü alıyor. Ayağıyla döndürmeye başlıyor. Ama artık döndürecek yer kalmıyor. Bir tane daha alsa bütün tabaklar kırılacak. Sonra ne olacak? O kadar emek verip yıllarını harcadığı şovu tamamen berbat olmuş olacak. Çok fazla hisse yönetmek zordur. Herkesin harcı değildir. Büyümenizi yavaşlatır. Portföyünüzdeki hisse sayısı değil, hisselerin kalitesi önemlidir arkadaşlar. Bana bir sürü mesaj atıyorsunuz. Ben inanın çok şaşırıyorum. Hocam portföyümde 12 hisse var. Hocam portföyümde 30 hisse var. Hocam portföyümde 40 hisse var. Hocam 15 hisse var. E tamam var da kardeşim sen bu hisseleri nasıl yönetiyorsun? Ya da sen bu hisselere nasıl gelir ayırabiliyorsun? Hadi paran çok, gelir ayırabildiğini düşün. Buraya yatırım yapabildiğini, düzenli yatırım yapabildiğini düşün. Sen bunları nasıl takip edebiliyorsun? Bakın tekrar söylüyorum arkadaşlar. Portföyünüzdeki hisse sayısı değil, portföyünüzdeki hisselerin kalitesi önemlidir bu yatırımda. Bu şirketlerin kalitesi önemlidir. Geçelim diğer bir yanlışa. Çok fazla gelen sorulardan biri de bu. Hocam 6 ay oldu portföyüm %20 zararda. 1 sene oldu portföyüm %50 zararda. İşte 8 ay oldu, ne zaman çıkacak bu portföy? Ne zaman kâra geçeceğim? Yani bu işi uzun vadeli düşünememek. Bunun yanında maliyet düşüreceğim diye alım yapmamak. Borsa ha düşer ha düşer diye, daha da düşer diye alım yapmamak. Daha doğrusu düzenli alım yapmamak. Şimdi buna da şöyle bir örnek vermek istiyorum. Dünyanın en hızlı koşan adamı Usain Bolt'tu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam 100 metrede ama. Yani sprintte, kısa mesafede. Bunun yanına bir de uzun mesafe koşusu koyun. Usain Bolt'a deyin ki bu adamla yarışacaksın ama bir şartımız var. Bu stadın etrafını 20 kere döneceksin. Sizce yarışı kim kazanır? Bence ilk 100 metre dışında uzun maratoncu bu yarışı %99.9 ihtimalle kazanacaktır. Usain Bolt kısa mesafede sprinter. Sprint yeteneği var adamın. Ama diğer arkadaşın sabırı, nefesi tutması, tempoyu ayarlaması, bir sürü ekstra bilgisi var. Usain Bolt'u birazcık trader yapanlar gibi düşünün arkadaşlar. Kısa yoldan köşeyi dönmek isteyenler gibi düşünün. Siz düzenli alım yapmazsanız, bu uzun vadeyi bekleyemeyecekseniz, bekleyemezseniz, o kadar sabrınız yoksa borsanın iniş çıkışlarında kaybolur gidersiniz. Bizim burada bir söz vardır. Affedersiniz, affınıza sığınarak söylüyorum. Çok güzel bir deyimdir. Herkese tenzih ederek konuşuyorum. Bir fırsatı kaçırdığınız zaman bizim buralarda ya gördün mü ümmünün danası gibi öyle uzaktan bakarsın derler. Tekrar söylüyorum, herkese tenzih ediyorum. Espri olsun diye bunu söylemek istedim sadece.
Düzenli alım ve uzun vade sizi kazanan yapar. Bunlar zaten her seferinde ispatlanmış şeylerdir. Bilimsel olarak da kanıtlanmış şeylerdir. Her zaman söylüyorum. Siz araştırabilirsiniz. Devir internet devri. Bunları göz ardı etmeyin diye. Fiyat mı yüksekmiş, fiyat mı düşükmüş boş verin arkadaşlar. Önemli olan düzenli alım yapabilmek ve uzun vadeli birikim yapabilmektir. Bu sabrı gösterebilmektir. Ah be babacığım. Tamam kızım. Şapşik. Dışarı mı çıkacaksın sen? Tamam. Hadi gel çıkarayım seni. Hadi in aşağı. Önemli olan her zaman düzenli alım yapabilmek ve uzun vadeli birikimi sağlayabilmektir. Bu sabrı gösterebilmektir. Temettü yatırımcılığının önemli şeylerinden biri de budur. Önemli yanlışlardan biri de şu arkadaşlar. Temettü aldığın zaman kar ettiğini sanmak. İşte uzun vadenin önemi bu maddede de ortaya çıkıyor aslında. Siz temettü aldığınız zaman hisse fiyatı 100 lira ise ve temettü 10 lira ise, brüt temettüden bahsediyorum. Ertesi gün temettü ödendiği gün o hissenin fiyatı brüt temettü oranında düşecektir. Yani aslında kimse zenginleşmiş olmuyor. Paran yer değiştirmiş oluyor. Mantıken matematiksel olarak durum bu. Ama biz ne yapıyoruz bu yatırımda? Aldığımız temettüyü hem birazcık daha ucuzdan o hisseye tekrar geri yatırıyoruz. Ve bizim hissemiz eğer güvendiğimiz doğru bir şirketse yıllar yıllar geçtikçe o fiyatlarda kalmıyor haliyle, değil mi? O fiyat kazandıkça bizim aldığımız temettü artıyor. O fiyatlandıkça bizim kazancımız artıyor. Şirket fiyatlandıkça sana dağıtacağı parayı arttırıyor vesaire vesaire. Bir de şöyle düşünenler var, soranlar da var. Onlar da büyük hata yapıyorlar. Şöyle mesajlar geliyor. Ben temettüden önce hisseyi alırım. Temettüyü verir, anında satarım, kâr ederim. Öyle bir dünya yok kardeşim. O zaman hepimiz zengin olurduk. Sen sattığın için zarar ediyorsun zaten. Neden? Temettüyü aldın, cebine koydun. Eyvallah. Hisse 100 liradan 90 liraya düştü. Ona da eyvallah. O esnada bile satsan komisyon zarar edersin. Hadi biraz bekleyeyim çıkacak diye bekledin. Ondan sonra satayım dedin. Kâr etmek istiyorsun ya. Hisse aşağı geldi. Zarar edersin. Hisse 100 liraya geçtikten sonra sen kâr etmeye başlarsın. Öyle bir gün önce temettü alıp hemen temettüyü alır almaz satmak bir tek senin aklına gelmemiştir, emin ol yani. Piyasanın da bundan haberi vardır. Piyasa da bunu düşünmüştür çok fazlasıyla. Geçelim diğer hataya, temettüleri harcamak. Benim de başıma geldi arkadaşlar. Belli bir müddet sonra temettüler o kadar büyüyor ki resmen sizi dürtüyor, yerinizde duramıyorsunuz. Artık şunu alabilirim, bunu alabilirim. Beyniniz sürekli buraya yönleniyor. Bu şekilde çalışmaya başlıyor. Yani resmen o parayı harca diye beyniniz size elinden geleni yapıyor. İşte burada şunu düşünün. Bu kadar büyük temettüler almaya başladığınız zaman onları geri yatırdığınızda bunun daha da büyüyeceğini düşünün. Bileşik getiriyle daha da katlanacağını düşünün. Büyümenizin çok hızlanacağını düşünün. Bu yanlışa düşmeyin. Ben kendimi çok zor tuttum. Ben bu şekilde düşündüm. Geleceğin daha iyi olacağını düşündüm. O şekilde sabrettim. Lütfen siz de bu hataya düşmeyin. Temettüleri harcamayın. Zaten ileride harcayacaksınız bu temettüleri. Zaten ileride size bir ek maaş, belki ek bir gelir, belki zenginlik sunacak size. Belki o temettüyü harcayınca büyüme fırsatlarını kaçıracaksınız. Bir sürü madde sayabilirim. Temettü yatırımında olay bitene kadar, hedeflerinize ulaşana kadar temettü harcanmaz arkadaşlar.
Temettü yatırımı sıkıcı mıdır? Evet, temettü yatırımı sıkıcıdır. Sıkıcılıktan çok çok zordur. Çok zor bir iştir. Sabır gerektirir. Ama en azından bu sabrın sonunda selamet vardır. Bunu bilmek bile güzeldir aslında. Temettü yatırımında heyecan yoktur. Adrenalin yoktur. Borsa düşmüşmüş, çıkmışmış kimsenin umurunda olmaz. Ama her zaman en istikrarlı kazancı da bu yatırım şekli sağlar. Temettüde kısa vadeli heyecanlara yer yoktur. Bu maddeyi de şunun için ekledim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınız diyor ki hocam benim temettü portföyüm var. Bir de şu kadar parayla al sat yapıyorum. Heyecanımı gideriyorum. Yani boynum kıldan ince. Ben bunu asla karışamam. Para sizin ama neden 10 bin liraya da yatırımınıza eklemeyesiniz? Belki 10 bin lira 20 yılda size 1 milyon olarak geri dönecek. Neden bu fırsatı geri tepiyorsunuz? Evet, sıkıcı bir yatırım şekli. Ben de kabul ediyorum. İlla aksiyon mu almanız gerekti? Başka şeylerde aksiyon alın. Niye paranızla aksiyon alıyorsunuz? Pazardan elma alırken bile göz ucuyla fiyatlara bakmıyor muyuz? Ya da elmanın güzel olup olmadığına bakmıyor muyuz? Yani orada bile paramızı harcarken hak edeni hak ettiğine vermiyor muyuz? Neden burada borsada böyle düşünülmüyor? Gerçekten şaşırıyorum. Kısa vadeli heyecan aramak yerine bence sabırlı olup uzun vadeye odaklanmak bin kat daha iyidir arkadaşlar. Sonuç olarak hataları öğrendik. Doğru bilinen yanlışları elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Temettü yatırımı gerçekten doğru ve bilinçli yapıldığı zaman sizi finansal özgürlüğe ulaştıracaktır. Ama herkesin finansal özgürlüğü de kendinedir. Boş hayaller kurmayıp, mantıksız hedefler koymayıp sabır, azim, doğru strateji ve doğru şirketlerle bu iş oluyor. Buna emin olabilirsiniz. Warren Buffett'a sormuşlar. Ya demişler siz bu işten milyarlar kazandınız, milyarlarca dolar servetiniz var artık. Sizce demişler bir hisseyi ne kadar tutmalıyız? Bunun zamanı ne olmalı? Temettü yatırımının zamanı nedir? Ya da bir şirkete ortak olmanın zamanı nedir diye sormuşlar. Şöyle cevap vermiş. En iyi yatırım süresi sonsuzdur. Bence gayet yeterli bir cevap herhalde. Tekrar söylemek istiyorum. Uzun vadeli düşünün. Hata yapmaktan kaçının. Gelecekteki finansal özgürlüğünüz için ya da ek geliriniz için daha da geç kalmadan hemen bugünden itibaren, yarından itibaren bu işe başlayın. Ancak bu hatalardan kaçınarak, bu hatalardan ders alarak gerçek bir temettü yatırımcısı olabilirsiniz. Evet, bizlere soruyorsunuz ama ben görüyorum çoğu arkadaş aynı hataları yapmaya devam ediyor. Aynı arkadaşlar aynı soruyu defalarca soruyor. Maliyet gibi sorular, hisse sayısı gibi sorular. Hissenin bilançosunu sorsam gerçekten haberi olmayan arkadaşlar var içimizde. Yapmayın böyle arkadaşlar. Siz buraya paranızı yatırıyorsunuz, geleceğinizi yatırıyorsunuz. Bunları birazcık araştırın lütfen. Ben şimdi size sormak istiyorum. Kanalda temettü yatırımı yapan, buna başlayan birçok arkadaş tanıyorum. İlk defa izleyenler için de şunu sorayım. Siz temettü yatırımı yapıyor musunuz? Ya da bu yatırımı yapıyorsanız ve bu yatırımı yapanlar, sizin yaptığınız hatalar nelerdi? En büyük hatanız neydi? Bunları gerçekten merak ediyorum. Sizlerden duymak istiyorum. Sizin hikayenizi de bilip anlamak istiyorum. O yüzden yorumlarda bunları yazarsanız çok memnun olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olursanız da çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.